Menüyü gözden geçirmek gerek.
Tabii ki Şeref Hanım.
Ha, dekorla da ilgili birkaç notum olacak.
Olur. Hı hı.
Şurası değil mi? Çok güzel Pınar ya.
Bar kısmını arkaya koyduk.
Son dakika bir aksilik çıkacak diye çok korkuyorum Gümüş.
Beğendiniz mi acaba?
Tamam tamam. Onu ben beğendim.
Hı hı.
E, fakat şu suyun yanındakini devam
Merak etme. Pınar?
Hah, geldi.
ettirebilir miyiz böyle?
Tamam.
Hiç beğenmedim.
Ne haber canım? Getirdin mi modeli?
Getirdim.
Bakayım şuna. Anne!
Şunu koyalım.
Bak.
Hı?
Ne haber Gümüş?
İyi. Sen nasılsın?
İyi sayılır.
Ay tamam kızım, bu olsun. Yeter ki bir karar ver.
Tamam, bir de Derin'e sorayım. Derin. Şu.
Çok güzel.
Gümüş.
Efendim anne.
Düğünde Mehmet'e bebeği söylemeye ne dersin? Ondan iyi zaman olmaz.
Sizce Mehmet'i yeterince ikna edebildik mi?
Böyle bir yere varamayacağız kızım. Neredeyse yakında belli olacak.
Pınar Hanım.
Ah, canım kardeşim.
İşte düğün davetiyeniz yanımda. Al bakalım. Buyurun.
Mehmet bir öğrensin. Bir de erkek olursa herkes çok mutlu olacak. Düğünde nikah kıyılsın, ondan sonra söylersin.
Öyle mi?
Çok iyi olacak.
Daha vakti gelmedi anne. Şimdi değil.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Yoruyorlar beni oğlum.
Hmm.
<laughs>
Sen nasılsın?
İyi.
Ee, arkadaşlar benim hemen gitmem gerek. Akşam evde görüşürüz.
Peki canım, güle güle. Ayşe Hanım, efendim şuraya da iki masa, sonra havuzun yanına birkaç masa.
Oo, hoş geldiniz. Ne varsa yüklenmişsiniz ya.
Ah sormayın babacığım. Çok yorulduk.
Ne aldınız böyle?
Soru sorma da al şunları, canım çıktı.
Günler çuvala girdi çünkü. Kendinize gareziniz mi var kızım? Bir kısmını da yarın alırdınız.
Yarın da gideceğiz zaten. Daha bitmedi ki.
Karaböceğim, sen ne yaptın?
Hmm.
Gel bakayım sen böyle.
Ben sana küstüm.
Aa, niye kızım?
Beni götürmedin çünkü.
Hah, hadi bakalım şimdi. <laughs>
Yerim ben seni.
Sen ne yaptın bakalım?
Ne olsun, yoruldum işte.
Kızım. Onlar da ne öyle?
Nevresim takımı Şeref Hanım.
Öyle olduğunu anladık Seher. Ne yapacaksın onu soruyorum.
Ahmet Bey istedi.
Ne için?
Bilmiyorum, Safiye Hanım'ın odasının yanındaki misafir odasını hazırlamamı istedi de.
Tamam kızım.
Ne yapayım, hazırlayayım mı?
Tabii ki hayır Seher. Senin niyetin beni öldürmek mi Ahmet?
Rica ederim Şeref.
Ne demek odaları ayırmak ha?
Söyledim ya Şeref. Senin için değil, çocuklar için döndüm.
Ne yani? Aynı evde birbirimize yabancı gibi mi davranacağız?
Evet.
Ben buna izin veremem Ahmet.
İzin isteyen yok Şeref. Bak işte istediğin oldu. Kıyametleri kopardın, işte buradayım. Ama beni artık rahat bırak.
Onur yapma. Şimdi dedem girecek içeri, göreceksin bak.
Ya deden niye odana girsin ki senin?
Dur Onur yapma. Annem damlayacak şimdi.
Ya çok özledim seni Pınar. Sürekli dışarıdasın.
Ben de özledim. Ne yapayım? Düğünümüz için.
Şu düğün bir bitsin. Bak neler yapacağım sana o zaman.
Hemen yola çıkacağız değil mi düğünden sonra?
Tabii hemen açılacağız.
Hı?
Hemen açılacağız. Kızlarıyla birlikte balayına çıkan ilk çift biz miyiz sence?
Hmm, hiç sanmıyorum. <laughs> Ah, döner dönmez dedeme de açıklayalım.
Neyi?
Neyi olacak? Defne'nin babası olduğunu.
Var ya bence çoktan anladı. Ondan kaçar mı? Bize çaktırmıyor yüz göz olmamak için.